Ben Profesör Doktor Ayşe Kılıç, İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'nda Sosyal Pediatri ve Genel Pediatri Bilim Dallarında öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda 2018 yılından itibaren de Çocuk Koruma Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde müdür olarak görev yapmaktayım. Merkezimiz Mayıs 2018 tarihinde İstanbul Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Mahmut Ak ve Senato tarafından kurulmuştur. Merkezimizin kurulma amacı çocuk istismar ve ihmalini önlemeye yönelik çalışmalar, istismar ve ihmale uğrayan çocukların topluma kazandırılması için ailelere destek olmak ve yine istismar ve ihmal sonucu mağdur olmuş çocukların topluma kazandırılması amacıyla projeler geliştirmektir. Bu amaçlarımıza yönelik her yıl kurs ve sempozyumlar düzenledik. İlk kursumuz 2018 yılında düzenlendi. Çocuk istismar ve ihmalini multidisipliner yaklaşım olgularla tartıştık. Atölye çalışmaları yaptık. Yine 2019 yılında ve 2020 yılında bu kurslar tekrarlandı. Her kursa yaklaşık 30-35 kişi katıldı. Yine kendi alanında profesyonel olan arkadaşlarımız seminerler verdi. Kursumuzu 2020 yılında online olarak gerçekleştirdik ve bu kursa 300 kişi aktif olarak katıldı ve kursumuzun kitabı Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı tarafından desteklenerek 2021 yılında çıkartılacaktır ve tüm koruma merkezlerine örnek olması amacıyla gönderilecektir. 2018 ve 2019 yıllarında ise sempozyumlar düzenledik. Bu sempozyumlara kurslardan farklı olarak Emniyet, Adalet Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Aile Çalışma Bakanlığı'nda profesyoneller katıldılar ve sorunları hep beraber tartıştık. Yine sempozyumlarda değişik sivil toplum kuruluşlarının başkanları yer aldı ve çalışmalarını anlattı. Sempozyuma 500 kadar kişi katılarak toplum içerisinde çocuk istismar ve ihmaline yönelik farkındalık sağlamaya çalıştık. Ayrıca sivil toplum kuruluşları ile birlikte Mahremiyet Tiyatrosu, Mahremiyet Kitabı ve yine Covid-19 salgını esnasında çocuklara bilgi vermek için bir masal kitabı projesinde de yer aldık. 2019 Ağustos ayı itibaren de Akademide Çocuk Hakları Ağı bünyesinde diğer merkezlerle birlikte çocuk hakları konusunda çalışmalar yapmaktayız. Gelecekte yapacağımız projeler ise istismar ve ihmale uğramış çocuklara, ailelere ve onlarla ilgilenen profesyonellere destek vermek amacıyla sivil toplum kuruluşları ile birlikte bir Avrupa Birliği projesi yapmayı planlıyoruz.
Unutmayalım ki sağlıklı bir toplum için sağlıklı nesiller yetiştirmek gerekir. Sağlıklı nesiller ise her türlü istismar, kavgadan uzak çocuk ve gençlerin yetiştirilmesiyle mümkün olur. İşte bu amaçla hem sivil toplum kuruluşları hem devlete bağlı kuruluşlar, üniversiteler bir araya gelerek çalışmalı ve 80 milyon el ele vererek ülkemizde istismar ve ihmali en aza indirmeye çalışmalıyız.